Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bir cumartesi sohbetine daha hoş geldiniz. Aslında sohbet diyoruz ama haftanın gündemini konuşuyoruz daha çok. Sohbete giren kısımları da tabii bu haberlerin içinde kendi fikirlerimizi beyan etme noktasında yapıyoruz. Dile getiriyoruz kendi görüşlerimizi. Sizler de yorumlarda katkılarda bulunuyorsunuz. Bu haftanın herhalde en çok beklenen duyurusu Sony tarafından yapılan Plus üyeliği ile ilgili bu yeni abonelik hizmeti. Biliyorsunuz önceden Plus adında bir abonelik hizmeti vardı. Bir de 10 ülkede test olarak sürdürülen, halen beta aşamasında olan oyunculara işte oyunları, PlayStation 4 oyunlarını indirerek oynayabildikleri, PlayStation 3 oyunlarını ve önceki nesil konsolların oyunlarını, sistem üzerindeki oyunları stream ederek, yani bulut üzerinden oynayarak test ettikleri, kullandıkları, aylıkta işte 10 euro gibi bir ücreti vardı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir hizmetleri vardı PlayStation Now ile. Yeni nesil oyunları, PlayStation 4 oyunlarını indirip oynuyorsunuz. Sistemde PlayStation 5 oyunları var mıydı yok muydu ben tam emin değilim. Fakat yakın zamanda onlar da gelecekti eğer o hizmet devam etmiş olsaydı. Ve bu sistemin adı da neydi? PlayStation Now'dı. Şimdi Sony ne yaptı? PlayStation Now ve PlayStation Plus'ı birleştirdi. 3 farklı kademede oyunculara yeni bir hizmet olarak sundu. Bu hizmete gerek var mıydı, yok muydu? Oyunculardan ciddi bir talep vardı bu konuda. Çünkü biliyorsunuz 2017 yılında Microsoft Xbox oyuncularına ve hatta işte bilgisayar oyuncuları için de geldi bu hizmet daha sonrasında. Gamepass adında içinde kütüphanesinde belli sayıda belli oyunların olduğu bir kataloğu kullanıcılarına, abonelerine belli bir ücret karşılığında sunduğu bir hizmet olarak oyuncularla, oyun dünyasıyla tanıştırdı bu sistemi. Amerika'da 15 dolar olması lazım. Ülkemizde Game Pass Ultimate adı altında yanlış hatırlamıyorsam yerelleştirilmiş bir fiyatta 45 liradan, aylık bedeli 45 liradan bu hizmete ulaşabiliyorsunuz. Yıllık alındığı takdirde bazı işte çetrefilli olmayan pek ama birazcık da çetrefilli yöntemlerle 3 yıllık aboneliği 700-800 lira gibi böyle çok makul bir ücrete alabiliyorsunuz Game Pass Ultimate'e. Fakat Amerika ayağında bunun aylık bedeli 15 dolar. Yani bir yıllık Game Pass bedeli olarak eğer Amerika'da yaşıyorsanız bunun için ödemeniz gereken miktar 180 dolar. Yani 15 dolar 12 ay 180 dolar ediyor. PlayStation Plus biliyorsunuz bu yeni sistemle PlayStation Plus Essential olarak oyunculara sunulacak. Aylık yine 2 tane oyun hediye etmeye devam edecekler. Kütüphanelerine ekleyecekler aylık olarak.
Fakat arka planda işte hazır böyle erişebileceğiniz onlarca, yüzlerce oyunun olduğu bir kütüphane söz konusu olmayacak. Yani mevcut Plus üyeliğiniz nasılsa aynı şekilde bu üyelik de devam edecek. Sadece adı değişiyor. PlayStation Plus Essential olarak geçiyor bunun adı. Bunun ücreti yine değişmiyor. Plus gibi. Tabii bunu almak zorunda online oynayan oyuncular. Çünkü online oyunculuk için bu üç farklı kademedeki aboneliklerden alınabilecek en düşük ücretli olan abonelik bu. Bildiğimiz Plus aboneliği aslında. Bunun hemen bir üstünde Essential'la birlikte gelen özelliklere ek olarak işte artı 400 tane oyun. Bu 400 oyun Sony'nin birinci parti ve üçüncü parti firmaların oyunlarından oluşan bir katalog gibi düşün. 400 oyunluk bir kataloğa erişim. PlayStation Plus Extra ile Essential'da sunulan bütün özellikleri alıyorsunuz. Artı olarak üzerinde ne koyuyorlar? İşte 400 oyunluk bir katalog. Bunun içinde PlayStation'ın birinci parti oyunları ve diğer firmaların işte üçüncü parti oyunları olacak. 400 oyunluk bir kütüphaneye erişim olacak. Aylık 15 dolar, yıllık da 100 dolar PlayStation Plus Extra için ücret talep ediliyor. İşte en son seviyede PlayStation Plus Premium. Buna önceki iki basamaktaki bütün ekstra avantajlarınız neyse bunlara sahip oluyorsunuz. Ayrıca 300 oyun daha eklenecek bu kataloğa. Hangi oyunlar olacak? İşte PlayStation 1, 2 ve 3'ten seçilmiş oyunlar. PlayStation 3 oyunlarını Now hizmetin olduğu ülkelerde stream ederek ulaşabileceksiniz yine. Olmadığı ülkelerde, PlayStation Now hizmetin olmadığı ülkelerde PlayStation 3 oyunları bu kataloğun içinde olmayacak. PlayStation 4 ve PlayStation 5 üzerinde oynanabilir halde olan PlayStation 1 ve 2 oyunları da yine bu kataloğun içine dahil olacaklar. Fakat Now hizmetinin olmadığı ve PlayStation 3 oyunlarının stream edilemediği ülkelerde bu hizmetin ücreti yine bu ülkelere özel olarak daha ucuz olacak. Böyle bir fiyatlandırma olacak. Bunun da aylık ücreti 17 dolar, yıllık ücreti de 120 dolar gibi bir meblağ olacak sevgili arkadaşlar. Ben söylemeyi unuttum. PSP oyunlarından da bir seçki yine bu PlayStation Plus Premium aboneliği içinde olacak. Yine tekrar edelim bilgi olarak PlayStation Plus Essential ve Extra içindeki bütün içerikler PlayStation Plus Premium içinde de olacak. Şimdi bu bayağı bir beklendi. Hatta dedikoduları falan filan sızıntıları olduydu birkaç ay öncesinde. Twitter'da falan çok konuşuldu. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle pahalıydı, böyle ucuzdu. İşte biz 60 Euro'nun karşılığı olan Türk lirasını değil de 240 lira gibi yerelleştirilmiş bir fiyat üzerinden Plus aboneliğini alıyoruz. Acaba aynı fiyatları yerelleştirme politikası PlayStation Plus'ın bu yeni hizmetlerinde de söz konusu olacak mı olmayacak mı?
Bilemiyoruz. Bunlar Haziran ayı ile birlikte aktif olacak. Artık fiyatlar da tahmin ediyorum en geç Mayıs ayı içinde açıklanır. Şimdi benim merak ettiğim konu şu. Bizim gibi işte 48 milyon tane PlayStation Plus abonesi var. Bunlar otomatik olarak PlayStation Plus Essential kategorisinde aboneliklerine devam edecekler otomatik olarak. Hatta PlayStation Now üyeliği olanlar da PlayStation Plus Premium en üst paketten aboneliğe terfi ettirilecekler. O pakete geçecekler. Şimdi benim merak ettiğim konu şu. Acaba işte bizim gibi PlayStation Plus abonesi olan kullanıcılar Essential'dan işte Extra'ya veya Premium'a, ikinci veya üçüncü pakete geçmek istedikleri zaman ne kadar ücret ödeyecekler? Bununla ilgili ne yerel fiyatla ilgili zaten herhangi bir açıklama yapılmadı. Ne de işte Amerika'da, Avrupa'da bu yükseltme için kullanıcıların ne kadar ücret ödeyecekleri belli değil. Yani bununla ilgili net böyle bir açıklama ben göremedim. Gören arkadaşlar varsa yorumlara yazarlarsa bizi de bilgilendirmiş olurlar. Şimdi bu abonelik hizmetin duyurulması ile birlikte tabii sadece ülkemizde değil dünya çapında da bayağı bir konuyla ilgili görüşünü beyan eden, sosyal medyadan bunu dile getiren insanların görüşlerini gördük, okuduk. Hatta video yapanlar oldu, onların videolarını falan izledik. Sonuç itibariyle benim gördüğüm şey şu. Türkiye özelinde ben konuşayım başlangıç olarak. Türkiye özelinde biz Plus'ın fiyatının 60 euro, Türkiye'deki ücretinin 240 lira olduğunu göz önüne alırsak bu 3 kademe abonelik sisteminde de bize sunulacak ücretlerin ben buna paralel olmasa da buna yakın bir insaf seviyesinde kalacağını düşünüyorum, hesap ediyorum. Ama ne olur bu? Belki de sadece essential yani giriş seviyesindeki paketin yıllık ücretini makul bir seviyede tutarlar. Yine 240 lira olarak devam eder. Ama ekstra ve premiumun ücretlerini işte kendi kademelerine göre orijinal fiyatlarına yakın fiyatlar üzerinden TL olarak bize sunabilirler. Şimdi bizim işte 240 liradan eriştiğimiz bu 60 euroluk hizmet var ya, bu yıllık 120 euro olacak. İki katı fiyat olmasını eğer beklersek, aynı şekilde devam ederse fiyat politikası, yıllık premium paketi 480 liradan alabileceğiz. Yükseltme için de işte belki bizden bir 240 lira talep ederler. Tabii bunlar benim iyimser görüşlerim. Ben kademeler arttıkça aradaki bu fiyat farkının yerelleştirme çabasının giderek zayıflayacağı noktasında bir yola gireceğini düşünüyorum.
Ve inşallah düşündüğüm gibi değil de işte aynı Plus'taki yerelleştirme politikaları neyse bu fiyatlar konusunda aynısını ekstra ve premium abonelikleri için de geçerli yaparlar. Çünkü oyuncular günümüzde biliyorsunuz ülkemizde oyunlara erişme noktasında cidden büyük sıkıntılar çekiyorlar. Bu tarz oyuncular için bu bir çıkış noktası olacaktır. Şimdi siz haliyle hafta başında duyuruldu bu salı günüydü yanlış hatırlamıyorsam. O günden bugüne zaten oyun camiasının içindeki arkadaşların bu anlattıklarımız hakkında muhakkak malumatları, bilgileri vardır. Biz de hatırlatma babında bunları dile getirdik. Topluca da bir arada dinleme fırsatınız oldu. Şimdi en çok konuşulan konu şuydu işte Xbox oyuncuları Game Pass'e daha ucuza erişiyorlar. Daha ucuza kullanıyorlar. İşte buradaki hizmet daha güzel. Bu daha pahalı olacak gibi bir görüş ortaya atıldı. Bunun üzerinde bayağı ülkemizdeki oyuncular fikirlerini beyan ettiler, tartıştılar. Böyle değişik değişik tablolar çıktı ortaya. Yalnız hepimizin bildiği üzere Sony Türkiye bu servislerin Türkiye'deki ücretlendirmesinin nasıl olacağı konusunda herhangi bir resmi açıklama yapmadı. Hani PlayStation Essential'ın fiyatının 240 lira olarak kalacağından da emin değiliz. Belki de adamlar bunun da fiyatını arttıracaklar. Veya çok ufak bir ihtimal belki de bunu düşürecekler. İşte PlayStation Plus Extra bu ne kadar olacak? PlayStation Plus Premium bunun fiyatı ne kadar olacak? Yani beklentilerimize göre iyi fiyatlarla mı gelecekler yoksa yüksek fiyatlarla mı gelecekler? Eğer ülkemizdeki oyuncular PlayStation Plus'ın bu 3 farklı kademedeki abonelik hizmetiyle Game Pass'i karşılaştırmak, bununla ilgili mukayeseler yapmak istiyorlarsa öncelikle Sony'nin Türkiye fiyatlarını açıklamasını beklemek durumundalar. Ancak bu fiyatlar açıklandıktan sonra ülkemiz özelinde biz bu fiyatlara bakarak işte şu hizmet daha iyi, bu hizmet daha tercih edilebilir, bu sizin bütçeniz için daha uygundur gibi şeyleri belki de söyleyebiliriz. Fakat dünya genelindeki belli olan fiyatlara göre konuşursak, yani şimdi burada böyle bir kaşık suda fırtınalar kopartıldı ama dünya genelindeki duruma bakınca Game Pass'i çok savunan oyuncular birazcık hayal kırıklığına uğratacak bir tablo çıkıyor ortaya. Game Pass'in benim burada gördüğüm tek avantajı kendi birinci parti stüdyolarının oyunlarına ilk günden servis üzerinden ücretsiz olarak erişmeleri. Yani o servise, o aboneliğe sahipseniz, siz ücretini verip bu abonelik hizmetini aldıysanız Microsoft markalı bütün oyunlara siz birinci günden erişebileceksiniz. Sony böyle bir şey taahhüt etmiyor arkadaşlar. Sony 6 ay sonra, 1 sene sonra birinci parti oyunlarını bu sisteme getirecek. Bunu adamlar açık açık her yerde söylediler. Şimdi bu noktada işte Game Pass'le PlayStation Plus'ın bu yeni abonelik servisi birbirinden en temel karakter olarak ayrıldığı nokta bunlar. Yani birisi kendi oyunlarını birinci günden kendi servisine ekleyecek.
Diğer firma ise belli bir süre geçtikten sonra ekleyecek. Fiyat konusunda hangisinin ucuz, hangisinin pahalı olduğu zaten Amerika ve Avrupa'daki fiyatlardan ortada. PlayStation Plus Premium en yüksek abonelik modeli. Buraya siz 120 dolar karşılığında abone olabiliyorsunuz. Buna karşılık olarak işte Game Pass'in 180 dolarlık fiyatı var. Yalnız şöyle bir konu var. Bunu da açıklayalım. Yanlış bilgilendirme, eksik bilgilendirme olmasın. Game Pass'in bu 180 dolarlık yıllık ücretlendirmesinin içine EA Access da dahil. Yani siz Game Pass'i aldığınız zaman PlayStation tarafında 30 dolara sahip olduğunuz EA Access aboneliğinize ayrıca bir 30 dolar daha vermeniz gerekiyor. Yani adilane bir karşılaştırma yapacaksanız Avrupa veya Amerika üzerinde, Amerika üzerindeki fiyatlardan konuşalım. İşte 180 dolar siz veriyorsunuz, Game Pass'i aldınız ama içinde EA Access var. Siz 120 dolar veriyorsunuz, en üst seviye PlayStation Plus Premium aboneliğini alıyorsunuz. Bu servisin hizmetini alıyorsunuz. 30 dolar da üzerine EA Access'ı eğer eklerseniz burada abonelik servislerinin içindeki oyunlar noktasında bir eşitliğe en azından yaklaşmış olursunuz. Hani bu birinci parti oyunların birinci gün eklenmesi eklenmemesi hususunu eğer göz önüne almazsanız. Buraya EA Access'ı da eklerseniz 150 dolar versus işte 180 dolar gibi düşünün olayı. Yoksa yani 120 dolar versus 180 dolar dersek haksız bir karşılaştırma yapmış oluruz. Plus'ın ayrıca bir ekstra özelliği de var. Nedir? Plus burada işte demo olarak oyunları sunacak. Demo oyunlar noktasında ben Game Pass'te böyle bir hizmet olduğunu bilmiyorum. Şimdi Plus Extra, Plus üyelerine de bir indirim veriyor. İşte bu verilen %5'lik bir indirimden falan bahsetmiyorum. Adam işte diyelim ki bir oyuna kampanya süresince bir indirim uyguluyor. Diyelim ki oyunun fiyatı 480 lira. Plus aboneleri bu oyuna 120 liraya erişebiliyorlar. Eğer Plus abonesi değilseniz siz bu oyunu 120, 150, 200 değil, fiyatı neyse o fiyattan alıyorsunuz. Böyle bir fiyat avantajı da oluyor Plus'ın. Game Pass'te yanlış değilsem böyle cüzi bir miktarda bir indirim söz konusu oluyordu. %5, %10 otomatik böyle bir indirimlerin olması lazım. Ama tabii tam emin değilim. EA Access'ta böyle bir indirim var ama Game Pass'te var mı yok mu tam olarak emin değilim. Yani sonuç olarak Microsoft'un kendi kullanıcılarına Game Pass adı altında sunmuş olduğu bu servisi Sony'de PlayStation kullanıcılarına PlayStation Plus'ın bu 3 farklı paketiyle sunmuş oldu. Haziran ayında artık hayata geçecek bu abonelik hizmetleri.
Bakalım sonucu ne olacak? Yalnız şöyle bir durum var. Ben bunu da dile getirmek istiyorum. Malum ülkemizde oyuncular oyunlara erişme noktasında, oyunların ücretlerini ödeme noktasında büyük bir güçlük çekiyorlar. Hele ki bu oyuncuların bir kısmı sadece harçlıklarıyla oyunları almaya çalışan bir kitle ise gerçekten oyunlar, orijinal oyunlar onlar için erişilemez, ulaşılamaz bir yerde oluyor. Haliyle oyuncular oyunları en düşük maliyetle oynayabilecekleri platformlar tercih ediyorlar ve doğal olarak da bu platformları daha fazla seviyorlar. Yani burada kullanıcının parasını ödeyebildiği platforma yönelmesi kadar doğal bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakalım işte bu Plus'ın da Türkiye'deki fiyatları bir açıklansın, bunları görelim. Daha sağlıklı fikir edinmiş olacağız. Şimdi bu Game Pass'le ilgili, PlayStation Plus'ın bu yeni servisleriyle ilgili, servis tarzı oyunculukla ilgili biz ayrı bir video yapacağız. Geniş kapsamlı bir video yapmayı istiyorum. Bununla ilgili olumsuz düşünceleri olan insanlardan biriyim ben. Bunu detaylı olarak anlatmak isterim. Yani bunu sadece Microsoft ayağında değil, Sony ayağında da ben olumsuz değerlendiriyorum. Ama farklı seviyelerde ben bu olayları değerlendiriyorum. İnşallah işte bu birkaç hafta içinde Microsoft'un 2017'den beri sunmuş olduğu bu hizmet, Sony'de yeni başlıyor bu hizmeti. Bunun oyun dünyasına yansımalarıyla ilgili ben kendi görüşlerimi dile getireceğim. İnşallah beğendiğiniz, hoşunuza giden bir içerik buradan çıkar. Şimdi bu konunun da işte son noktası olarak şunu koyalım. Kuzey Amerika ve Avrupa'daki oyunlara harcanan para, bu harcanan para derken işte kutulu oyunlar, dijital olarak satılan oyunlar ve bu oyunlara ait DLC'ler için harcanan paralar. Bunların toplam bedelleri 81 milyar dolar. 81 milyar dolar oyuncular para harcıyorlar. 2021 yılı verilerine göre bütün platformlarda 81 milyar dolar. Yalnız abonelik hizmetlerinden firmaların kazandığı paraya bakıyoruz. Bu 81 milyar dolar içindeki karşılığı ne? 3.7 milyar dolar, yaklaşık %4'üne tekabül ediyor. 81 milyar dolar. Yani biz servis tarzı aboneliklerden oyuncuların işte belli bir ücreti ödeyerek belli bir oyun kütüphanesine eriştikleri bir hizmetten bahsettiğimizde aslında oyuncuların toplam harcadıkları para içinde %4'ü gibi bir bedele karşılık gelen bir hizmetten, böyle bir hizmetin ağırlığından bahsediyoruz. Ya sanki bu %4'e bakınca çok sesi çıkan, böyle hani ufak tefek olur da sesi çok çıkar ya bazılarının. Böyle kavgada, dövüşte falan filan seslerini çok çıkartırlar. Onun gibi bir duruma benzetiyorum. Ya senin pazardaki ağırlığın, ederin hepi topu %4 kardeşim. Yani 3.7 milyar dolar. Ha bu şu demek değil. Yani bu pazar hep 3.7 milyar dolarda kalacak.
Bu pazar 81 milyar dolarda da kalmayacak. 100 milyar dolar da olacak, 200 milyar dolar da olacak, belki trilyon dolar olacak. Önemli olan bu pazarın içindeki bu %4'lük payın hangi noktaya evrileceği, hangi noktaya geleceği. Oyun yapan firmalar açısından bu ne zaman %30, %40 olur? Geliştirdikleri oyunları işte pazarın o anki koşullarına, o günkü koşullarına göre yapmaya başlarlar. Bilmiyorum, bunlara bakacağız. Şu anda bunların özgül ağırlığı %4 sevgili arkadaşlar. Yani bütün içinde Kuzey Amerika ve Avrupa, bunlar zaten en büyük pazarlar. 81 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Oyun, dijital oyun, kutulu oyun ve DLC'lere harcanan para 3.7 milyar dolar. Yani sanki çok fazla gürültü çıkıyor gibi özellikle ülkemizde. Ben tabii bunun sebebini işte oyunların bedellerini karşılamakta, onların ücretini ödemekte güçlük çeken genç kitlenin olaya bakış açısı gibi algılıyorum ben bu olayı. Bakalım nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz her yıl Haziran ayında E3 adı verilen Electronic Entertainment Expo adında bir fuar düzenlenirdi. Firmalar bunlara katılırlardı. Biz de her sene merakla beklerdik. İşte Microsoft gelirdi, Sony gelirdi, Nintendo gelirdi. Zaten konsol firmaları biz oyuncuların en yakından, en sıkı şekilde takip ettiği firmalardı. Birkaç yıl önce Sony zaten E3'ten çekildiğini beyan etti. Kendisi ayrı State of Play'ler. Ayrıca kendisi işte ayrı şovlar, ayrı programlar yapıyor. Sony burada farklı yönlere doğru rotasını çizdi. Fakat bu sene işte biz bekliyorduk ki işte Nintendo ve Microsoft burada sunumlarında yeni oyunlarını, projelerini, işte 2023 yılı için özellikle planlarını merak ediyorduk. Fakat yapılan duyuruya göre, ki resmi duyuru bu, E3 2022 yılında yapılmayacak. Pandemi koşulları nedeniyle bu yıl fuar iptal edildi sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum artık bu kalıcı hale mi gelir yoksa işte pandemi koşullarından dolayı geçici bir durum mudur? Eski süksesini yakalar mı yakalayamaz mı bilemiyorum ama E3 fuarlarının böyle aşağıya doğru inen bir grafiği vardı. İlgi noktasında, oyun dünyasındaki yarattığı etki noktasında. Biz eskiden çok böyle merakla beklerdik E3'leri. Artık o işler bitti arkadaşlar. Bu yılda E3 yok. Şimdi Starfield'ı biliyorsunuz, benim merakla beklediğim oyunlardan. Baş tasarımcısı var. Emil Pagliarulo. Böyle <laughs> enteresan, telaffuzu da zor bir soyadı var bu arkadaşın. Hem baş tasarımcısı hem senaristi. Pagliarulo oyuncuların oyun oynarken kendilerinden geçeceğini ifade etmiş. Kullandığı bir ifadeden oyuncuların kendi maceralarını kendi yaratabildiği bir düzen varmış gibi bir algıya kapıldım ben. <laughs> Direkt aklıma Fallout 76 geldi. Aman dedim. Aman dedim. Çünkü bir Fallout hastası olarak Fallout 76'yı ben Fallout serisinden kabul etmiyorum. Aldım oyunu kutulu olarak koydum kütüphaneme ama inanın açıp böyle bir yarım saatten fazla oynamadım. Gerçi işte son gelen güncellemelerle falan oyunun bayağı düzeldiğini, güzelleştiğini söylüyorlar ama Fallout gibi bir evrende işte online olarak başka oyuncularla oynama fikri beni gerçekten irite ediyor. Ha çünkü oyunun felsefesine ben aykırı buluyorum bu işi. Bana ters geliyor. O yüzden Starfield'la ilgili böyle kaygılara kapıldım ben bu açıklamadan sonra. Dilerim Fallout 76 gibi bir oyunla karşı karşıya kalmayız. Gerçi bu tarz oyunları bekleyen arkadaşlar da olabilir. Ben kendi adıma söylüyorum. Bakalım ertelenir mi, ertelenmez mi? 11 Kasım'da çıkacaktı bu yıl bu oyun ama erteleneceği yönünde bazı görüş yazılarını, makaleleri, haberleri sağda solda görüyoruz. Umarım ertelenmez ama daha büyük bir dileğim var. Erteleniyorsa ertelensin hatta ama asla ve kata Fallout 76 gibi online içeriği böyle çok ön plana çıkartılmış servis tabanlı bir oyunla ben karşı karşıya gelmek istemiyorum Starfield'da. Hani yeni bir evrenin içine adım atacağız biz Bethesda'nın yaptığı bu oyunla. Hani gerçekten içimi böyle bir ürperti aldı bu açıklamadan sonra. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Evet, bu abonelik sistemlerinden falan konuştuk. Yine ben bilgi olarak vereyim. Bu PlayStation Plus Collection var. PlayStation 5 alan kullanıcılara 20 oyunluk bir kütüphane sunuluyordu Plus abonesi olanlara. Bunları siz kendi kütüphanenize eklediğiniz zaman Plus abonesi olduğunuz sürece sınırsız olarak erişebiliyordunuz. İşte bu 20 oyundan birisi olan Persona 5 yakın zamanda tahmin ediyorum 80-90 gün içinde bu sistemden çıkartılacak. Eğer Plus aboneliğiniz varsa bu oyunu kütüphanenize eklemeyi ihmal etmeyin. Gerçekten de PlayStation 4 döneminde 8. nesildeki görüp görebileceğiniz en iyi oyunlardan birisidir Persona 5. Oynamadıysanız da şiddetle tavsiye ederim oynamanızı. Ve son olarak Disney Plus arkadaşlar, benim merakla beklediğim haberdi bu. 14 Haziran. Ağustos gibi bekliyorduk ama 14 Haziran birazcık böyle güzel bir sürpriz oldu. 35 lira gibi aylık bir ücreti var. Herhalde 4 kişi beraber kullanılabiliyor. 4 farklı ekrandan aynı anda izlenebiliyor. Netflix'te de böyle bir imkan vardı. 4 farklı ekrandan aynı anda izleme. Fakat işte orada farklı çalışmalar başlamış. Aynı adreste oturma şartı arıyorlar. Disney Plus'ta böyle bir şey olacak mı olmayacak mı bilemiyorum. İşte geriye ne kaldı? HBO Max'in ne zaman ülkemizde faaliyete geçeceği.
Bunun da tarihini merakla bekliyoruz. Çünkü HBO Max'te gerçekten çok kaliteli diziler var. Bakalım işte çok güzel diziler, filmler hem Disney Plus'ta hem HBO Max'te 2022 yılı içinde bizimle buluşacak. Ben 14 Haziran'ı merakla bekliyorum. Evet arkadaşlar, gündemle ilgili kısmı artık bu haberle de noktalamış olduk. Salı günü inşallah güzel bir video olacak. Sizleri de bekliyorum salı gününe. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.